16 Kasım arkadaşlar. Mutlu pazarlar. Koç Akvaryum'un Koç Akvaryum'un Resul Koç kardeşimin ikramı. Allah razı olsun sevgili Resul Koç. Koç Akvaryum Kozan yolunda, Kozan yolunda değerli arkadaşlar, eski Ziraat Bankası karşısında sayılır. Koç Akvaryum Şahintepe Mahallesi bölümünde Kozan yolunda. Allah razı olsun İlker Kuyumcu, Durna Kuru Yemiş, Durna Kuru Yemiş, Özdemir Kurtarıcı, Özdemir Kurtarıcı sahipleri değerli arkadaşlar. Ahmet Eker, Serhat Akgöç, Ahmet Eker, Serhat Akgöç, Keleş Sütcaziye, Beytullah Özden, Sefa Atasever Asubayım, Sefa Atasever Asubayım, Muhammed Koca Türk Asubayım, Muhammed Koca Türk Asubayım, Serkan Asubayım, Serkan Dönmez Asubayım. Değerli kardeşim uzman çavuşumuz İbrahim uzman çavuşumuz, Allah razı olsun değerli can dostlarım. İyi ki varsınız. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Keleş Sütcaziye, Keleş Sütcaziye, Fatih, Fatih, Abdullah, Mehmet, Mertcan Keleş, Allah razı olsun değerli arkadaşlar. Bol miktarda kedimiz var burada. Pis, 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 pis. Değerli can dostlarım. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Dalga suyun, dalga suyun sahipleri Yahya ve Mustafa Ünü var. Dalga suyun sahipleri Yahya ve Mustafa Ünü var. Dalga su Beypazarı, Beypazarı, Sarıyer Kola'nın Adana distribütörü. Allah razı olsun değerli can dostum. İyi ki varsınız. Ünü var Eczanesi, Zekeriya Ünü var. Eczacı Mustafa Aydın, Faruk kardeşim. Allah hepinizden razı olsun. Bize mama desteğinde bulunun arkadaşlar. Biz sizden fazla bir şey istemiyoruz, talep etmiyoruz. Balım Pastanesi, Balım Pastanesi, Balım Pastanesi. Kürşat kardeşim, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya. Allah razı olsun. Pis, pis, pis. Kedi çok efendim. Burada aç o kadar hayvanımız var ki. Daha yeni bıraktım. Bunlar biraz ahlaksız olanlar. Ahlaksız olanlar. Diğerleri yavaş yavaş işte gelecekler. Allah razı olsun değerli arkadaşlar. Hoşça kalın. Bize mama desteğinde bulunan Veysel Köseler, Durna Kuru Yemiş, Durna Kuru Yemiş, Veysel Köseler, Durna Kuru Yemiş, Yasin Köseler, Yasin Köseler, İkra Bakım'ın sahibi Osman Naşat, eski Buruk Bakkalı Hüseyin dayımın torunu Osman Naşat, Emrullah Tekniğin sahibi Emrullah Kara, Emrullah Kara, Fatih Köseler, Fatih Köseler, Fatih Köseler, Köseler Yağlama Yıkamanın sahibi değerli kardeşim Fatih Köseler. Allah razı olsun Salman Balkız, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu. Allah razı olsun değerli can dostlarım. Allah ne muradınız varsa versin. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Akasya Kebap, Akasya Kebap, Beytullah Özden, Beytullah Özden, Akasya Kebap. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, mutlu cumalar efendim. Sağ olun, var olun.